Üçüncü bölümden herkese merhaba. Şimdi birleştirme kısmına kadar geldim. İkili trabzanlarımı yaparak bu kısımda en başta çektiğim 3 zincir vardı ya, üçüncüsünün ortasından tığımı kaydırarak birleştiriyorum şu şekilde. Daha sonra 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen önündeki trabzanın tepe noktasındaki ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Diğer altta bulunan ikili trabzanın üzerine de bir tane. Bu şekilde altta bulunan ikili trabzanlarımın üzerine, ilmeklerimin üzerine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Baştaki zincirimi de trabzan olarak kabul ediyorum. Toplamda 5 tane ikili trabzanım oldu. 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. 1, 2. İkinci ilmeğin tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Arada gördüğünüz gibi bir tane ilmek kaldı boş. Daha sonra her bir ilmeğimin üzerine birer tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum. 3 tane oldu. Şimdi 9 tane ikili trabzan yapacağım. 5, 6, 7, 8, 9. Şimdi 3, 6, 9. 9 tane ikili trabzan yaptıktan sonra yine 1, 2, 3. 3 tane zincir çektim. İpimi tığıma doladım. 1, 2. Birinci ilmeği boş bırakıp ikincisinin üzerine ikili trabzan yapacağım. Yine 9 tane ikili trabzan yapacağım. Bu sırada 9 tane ikili trabzan, bir tane ilmeği atlayarak yine 3 zincir, yine 9 tane ikili trabzan yapacağız. Modelimiz bu şekilde. Devam ediyorum. 9 tane ikili trabzanımı yaptım. 3 zincir çektim. Bir ilmeğimi boş bırakıp ikincisinin üzerine ikili trabzanımı yaptım. Yine 9 tane ikili trabzan yapıp 3 zincir çekip bir ilmeği boş bırakarak devam ediyorum. Modelim bu şekilde. Ben bu işlemlerin aynısını tekrar ederek birleştirme kısmına kadar geliyorum. Şimdi birleştirme kısmına kadar geldim. Gördüğünüz gibi. Bu sırada en son boşluktan sonra 4 tane ikili trabzan yaptım. En başta da yapmıştım ikili trabzan 5 tane yapmıştım. Şimdi başta çektiğim zincirin tepe noktasından tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Birleştirdiğimde gördüğünüz gibi bu kısımda da toplamda 9 tane ikili trabzan yan yana oluyor. Şimdi zincirimin karnından tığımı geçirerek bir tane sık iğne yaptım. Birleştirdikten sonra 6 tane zincir çektim. İpimi tığıma 2 kere doladım. Daha sonra bu boşluk var ya, o boş bıraktığım ilmeğimin üzerinden tığımı şu şekilde geçirdim. Daha sonra tığımı şu şekilde geçirdikten sonra ipimden önce bir ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırdım. Ve şöyle uzun bir ikili trabzan yaptım. İpimi tığıma doladım. Arkadaki boşluğun halkamın üzerine 6 tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma 2 kere doluyorum. Yine aynı yerden şu şekilde tığımı geçiriyorum. Önce bir ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi ve daha sonra iki ilmeğimi kaydırarak uzun trabzan yaptım şu şekilde. 4 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma bir kere doluyorum ve 1, 2, 3, 4, 5. 5. trabzanın karnından şu şekilde tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yine 4 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma 2 kere doluyorum. Yine arada kalan boşluk vardı ya hani, oradaki ilmeğin üzerine ipimi tığıma 2 kere doluyorum. Aradaki o boş ilmeğin üzerinden tığımı şu şekilde geçiriyorum. Önce bir ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırarak uzun bir trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Arkadaki halkanın üzerine toplamda 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Paspasımız artık büyüdüğü için biraz yaparken hakim olmak zor oluyor masanın üzerinde işlerken.
6 tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra ipimi tığıma 2 kere doluyorum. Yine aynı yere önce bir ilmeğimi kaydırıyorum. Daha sonra 2 ilmeğimi, daha sonra 2 ilmeğimi ve daha sonra 2 ilmeğimi kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekiyorum. Sayıyorum trabzanlarımı. Beşincisinin karnından tığımı geçiriyorum. İpimi bir kere dolayıp ve oraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane ipimi zincir çekiyorum. Yine ipimi tığıma iki kere dolayıp boşluktaki ortadaki ilmeğin üzerinden tığımı geçiriyorum. Önce bir ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. Modelimiz bu şekilde gözüküyor. Yaptığım kısımlar. Yine devam ediyorum aynı işlemleri yaparak birleştirme kısmına kadar. Bir kere daha göstereyim. Arkadaki boşluğa yine 6 tane ikili trabzan yapıyorum. Uzun trabzanımı yaptıktan sonra ipimi tığıma iki kere doluyorum. Alttaki ilmeğin üzerine önce bir ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi kaydırıyorum. 1, 2, 3, 4. 4 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5. trabzanımın karnından tığımı geçirerek bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yine 4 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum ve alttaki bu ilmeğin üzerine önce bir ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi, daha sonra iki ilmeğimi ve en son iki ilmeğimi de geçirerek bir tane uzun bir ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Ben bu şekilde yaparak birleştirme kısmına kadar devam ediyorum.
Birleştirme kısmına kadar geldim. En son 4 zincirimi de çekmiştim. Şimdi burada ikinci zincirimin tepe noktasından tığımı kaydırarak birleştireceğim. Daha sonra iki tane zincir çekiyorum. Karnından önce geçirdim. Bir sık iğne yaptım. Sonra iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Pardon, ipimi tığıma bir kere doluyorum. Bu uzun, uzun trabzanımın karnından tığımı geçirerek ayrı ayrı iki tane ikili trabzan yapıyorum. Birinci ikili trabzanımı yaptım. Şimdi ikincisini yapıyorum aynı yerin üzerine. Daha sonra ipimi tığıma doluyorum. Altta bulunan trabzanımın tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir sonraki ilmeğe geçiyorum. Ona da bir tane ikili trabzan. Bir tane daha zincir çekiyorum. Bir sonrakine geliyorum. Ona da bir tane ikili trabzan. Bir tane zincir çekiyorum. Diğerine geçiyorum. Ona da bir tane ikili trabzan. Bir tane zincir çekiyorum. Diğerine geçiyorum. Ona da bir tane ikili trabzan. Bir tane zincir çekiyorum. Diğerine geçiyorum. Ona da bir tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ikili trabzan yaptım. Şu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bu uzun trabzanımın karnından tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrardan ipimi tığıma doluyorum. Uzun trabzanımın karnından geçiriyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki trabzanımın karnından tığımı geçirerek bir tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Uzun trabzanımın karnından tığımı şu şekilde geçirerek bir tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum bir kere. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum.
Altta bulunan trabzanımın tepe noktasına bir tane ikili trabzan, bir zincir, bir sonraki noktaya bir tane ikili trabzan, bir zincir, bir sonraki noktaya bir tane ikili trabzan, tekrar bir zincir, bir sonraki noktaya bir tane ikili trabzan, yine tekrar bir zincir, bir sonraki noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine uzun trabzanımın karnına aynı noktaya iki tane ayrı ayrı ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Bir sonraki ikili trabzanın karnından tığımı geçiriyorum. Oraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. 3 tane zincir çekiyorum. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Uzun trabzanımın karnına üst üste iki tane ikili trabzan yapıyorum ayrı ayrı aynı noktaya. İpimi tığıma doluyorum. Trabzanımın tepe noktasına bir tane ikili trabzan, bir zincir, bir sonraki noktaya bir tane ikili trabzan, bir zincir çekiyorum araya. Bir tane ikili trabzan, bir zincir çekiyorum. Yine bir tane ikili trabzan. Bu kısımlarda aralara muhakkak bir tane zincir çekiyorum. Ben yaparken atlamışım ama şimdi düzeltiyorum hemen. Aralara birer tane zincir çekiyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir alta yine bir tane ikili trabzan, bir tane zincir, yine alttaki ikili trabzanın üzerinde bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Uzun trabzanımın karnına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar bir daha doluyorum. Yine uzun trabzanımın karnına bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. 3 zincir çekiyorum. Diğer trabzanımın karnına da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Sıra sonuna kadar aynı işlemleri tekrar ederek devam ediyorum. 3. bölüm buraya kadardı. 4. bölümde görüşmek üzere.